iki bin on dokuzun ilk yarısında çıkan en iyi on beş film. Yapımcılar en kaliteli filmleri ödül sezonuna, yani yıl sonuna saklıyor. Yine de ilk yarıda dikkat çeken filmler de olmadı değil. Gişe rekorları kıran süper kahraman filmlerinden sanat yapıtlarına kadar, iki bin on dokuz iyi bir başlangıç yaptı. Dünyaca ünlü film eleştirmenleri Owen Gleiberman ve Peter Debruge, şu ana kadar yılın en sevdikleri filmlerini seçtiler, bazıları henüz Türkiye'de vizyona girmemiş olsa da, listenize eklemenizde fayda var. Avengers serisinin dördüncü filmi Endgame, fragmanıyla bile internet aleminde fırtınalar estirdi. Marvel hayranları tarafından büyük ilgi gösterilen film, vizyondaki ilk gününü de rekor bir açılışla tamamladı. altı milyon liralık hasılat ile Türkiye'de, tüm zamanların en iyi açılış rekorunu kıran Avengers: Endgame, ilk gün üç yüz elli iki bin kişi tarafından izlendi. Dünya çapında ise, vizyona girdiği ilk on yedi saat içinde tam yüz milyon dolar kazandı, üstelik bunun altmış milyon doları sadece ön izlemelerde elde edildi. Köklü bir ailenin kızıyla evlenerek aile kurmak isteyen Repayet'in başlık parası bulması gerekir. Para kazanmak için en yakın arkadaşı Moises ile birlikte uyuşturucu kaçakçılığı işine girer. Bağlı bulundukları kabilenin önde gelen isimlerinden olan Ursula ise, onların bu işe karışmasını istemez. Ancak onlar kimseyi dinlemeyip işe koyulur ve kısa sürede istediklerinden de çok para kazanırlar. Artık hayal edemeyecekleri kadar zengindirler, ne var ki bu kazanç, beraberinde hırs ve açgözlülüğü de getirir. Geleneklerinin ve aile bağlarının zedelenmesine neden olan Repayet, şerefin en değerli kazanç olduğunun farkına varıp, ailesini korumak için çalışır, ancak ne yaparsa yapsın kendisini borcun kan ile ödendiği bir çatışmadan uzak tutamaz. İki yakın kız arkadaş liseden mezun olmanın arifesinde, ansızın daha az çalışmaları ve daha fazla eğlenmeleri gerektiğinin farkına varır. Akranlarının gerisinde kalmamak için hala vakti olan kızlar, dört yıllık eğlenceyi tek bir geceye sığdırmaya çalışır. El yapımı ahşap elektrik gitar üreticisi Rick Kelly'nin atölye ve dükkanına uğrayanlar arasında Bill Frisell, Marc Ribot ve Jim Jarmusch gibi ünlüler, Bob Dylan'ın gitaristi Charlie Sexton veya Patti Smith'in ekibinden Lan N Y K gibi nispeten arka plandakiler de var, özellikle müzikseverlerce mutlaka izlenmesi gereken küçük bir cevher. Dul bir kadın olan Diane, emekli hayatını bir yandan eroin bağımlısı huysuz oğlu ile uğraşarak bir yandan da ölüm döşeğindeki kuzenini hastanede ziyaret ederek geçirmektedir. Oğluna, kuzenine ve çevresindeki diğer insanlara kol kanat gelen Diane'in aklını uzun süredir bir şey kurcalar. Hayatına dokunduğu insanların kaderinden sorumlu olup olmadığını düşünen Diane, bu dünyadan arkadaşlarının sayısının artmasıyla kendi faniliğiyle de yüzleşmeye başlar. Kocasından boşanan ellili yaşlarında Gloria Bell, bir anneanne olmaktan daha etkin bir hayatı hedefler ve gündüzlerini ofisinde çalışarak geçirir, akşam olduğunda ise kendini dans pistine atar. Özgür ruhlu bir kadın olan Gloria'nın hayatı, dışarı çıktığı bir gece Arnold adında bir adamla tanışmasıyla değişir. Aşkın heyecanını yeniden hissetmeye başlayan Gloria, kendisini flört, aile, kimlik karmaşası ve beklenmedik bir romantizm içerisinde bulur.
İlk başta her şey çok güzel gitse de, zamanla hayatının ikiye bölündüğünü fark eder. İlk başta her şey çok güzel gitse de, zamanla hayatının ikiye bölündüğünü fark eder, bir yandan çocukları, bir yandan Arnold'un üzerinde hala baskı kuran eski eşi ve kızları arasında kalan Gloria, geçmişten nasıl kurtulacağını bilemediği gibi nasıl ilerleyebileceğini de çözemez. Tek bildiği şey, kendi hayatının yönünü kendi belirlemek zorunda olduğudur. Oscar ödüllü yönetmen Dean DeBlois'in yönetmenliğini üstlendiği animasyon film, Ejderhanı Nasıl Eğitirsin üç, Gizli Dünya, Cressida Cowell'ın aynı adlı romanından uyarlanan serinin son filmi. Görsel olarak çok başarılı olan yapım, gerçekçi ve tatminkar bir sonla biterek takipçilerini memnun etmeyi başardı. Ejderhanı Nasıl Eğitirsin serisiyle çocukların hayvanlarla iletişiminin kuvvetlendiği iddia ediliyor, ailece izlenebilecek bir yapım. Leaving Neverland, tüm zamanların en büyük müzik yıldızı, pop'un kralı Michael Jackson'ın yaşamına odaklanıyor. Dünyaca ünlü müzisyenin yaşamının karanlık tarafını aydınlatma görevini üstlenen Leaving Neverland, Jackson'ın istismar ettiği çocuklara yer veriyor. Gençler filmde, Jackson tarafından nasıl cinsel olarak istismar edildiklerini ve bu zamana kadar bu sorunla nasıl başa çıktıklarını anlatıyor. Prömiyerini yetmiş beşinci Venedik Film Festivali'nde yaptıktan sonra kırk üçüncü Toronto Film Festivali'nde de yer alan film, Meksika'nın kırsal bölgesinde yaşayan ve dövüş boğaları yetiştiren bir aileyi anlatıyor. Esther çiftliği işletirken, dünyaca ünlü şair eşi Van, çiftlik hayvanlarını seçiyordur. Film, Esther karakterinin Phil adında bir at antrenörü ile aşk yaşamaya başlamasını ve bu durumun yarattığı duygusal buhranla mücadele etme sürecini anlatıyor. Carlos Reygadas'ın gerçek hayattaki eşi Natalia Lopez'in ve kendisinin de yer aldığı film, ikili ilişkileri ve evlilik krizini anlatıyor. Reygadas'ın sevmek ve ikili ilişkiler üzerine söylediği birkaç şey belki de filmle ilgili ipucu verebilir. Yayınevi yöneticisi Alain, yıllardır yazar Leonard ile birlikte çalışır. Leonard, yeni bir kitap hazırlığındadır. Ancak bu sırada yayıncılık dünyası, büyük bir değişim içerisindedir. Hızla değişen ekonomik dünya, yayıncılıkta da bir dönüşüm yaratmış, dijital bir döneme geçilmiştir. Alain ve Leonard bir yandan dijital dönüşümün edebiyat dünyası üzerindeki etkileriyle uğraşıp ayak uydurmaya çalışırken, bir yandan da orta yaş krizinin getirdikleriyle boğuşur. Sihirli sözcükleri söylediği an dünyanın en güçlü ölümlüsüne dönüşen karakter, gündelik hayatında okul ödevleri gibi meselelerle boğuşurken, süper kahraman olduğunda da dünyanın güvenliği için mücadele veriyor. Süleyman'ın bilgeliği, Herkül'ün gücü, Atlas'ın dayanıklılığı, Zeus'un görlemi, Aşil'in cesareti ve Merkür'ün hızına sahip olan karakter, edindiği güçlerin sahiplerinin baş harfleri ile adını alıyor. Peki bu güçlü yetişkin bedenini yöneten küçük bir çocuğun ruhu bir araya gelince ortaya nasıl bir kahraman çıkar, uçabilir mi, X ışını görüşü var mı, ellerinden yıldırım atabilir mi, sosyal bilgiler sınavını geçebilir mi? Shazam yeteneklerinin sınırlarını test etmeye koyulur, Doktor Dedeus Sivana tarafından kontrol edilen kötülüklerle savaşmak için bu yetkilere hızlıca hakim olmayı öğrenmesi gerekir. Oyuncak Hikayesi dört, kaşıktan yapılma oyuncak Forky'nin atıldığı macerayı anlatıyor. Bir geri dönüşüm projesiyle yaratılan Forky'ye, oyuncak olduğunu kabul etmez. Tek kullanımlık bir kaşıktan yapılma bir oyuncak olsa da, oyuncak olmadığı konusunda ısrarcıdır.
Kendisini Bonnie'nin odasına ait hissetmeyen Fork, dünyadaki amacının ne olduğunu düşünmeye başlar. Kendisini diğer oyuncaklarla bir görmediği için Bonnie'nin yanında olmak zorunda hissetmeyen Fork, dünyadaki amacını kaşık olarak yerine getirmeye karar verir, ancak onun oyuncak olarak üstesinden gelmesi gereken bambaşka bir görevi vardır. Ünlü bir müzisyen olmanın hayalini kuran Rose Lynn Harlan bir süredir hapishanededir. Denetimli serbestlik kapsamında ayağına bileklik takılarak tahliye edilir. Serbest kalmasının ardından annesi ve iki çocuğunun yanına dönen Rose'u yeni yaşamında büyük sorumluluklar bekler. Bekar bir anne olan Rose geçimini sağlamak için iş arar. Hayallerinin peşinden gidip şarkıcı olmak isteyen Rose, bunun için çabalarken annesinin tepkisiyle karşılaşır, çocukları için sorumluluk sahibi bir yetişkin gibi davranması gerektiğini düşünen annesi, Rose için bir temizlik işi bulur. Genç kadın, hayallerini bir kenara bırakıp, kendisinden beklenildiği gibi davranacak mıdır? Woman at War, sanayicilere karşı savaş açan çevre aktivisti bir kadının, evlat edinme başvurusu kabul edilince değişen hayatını anlatıyor. İşini çok seven koro şefi Halla, aynı zamanda İzlanda'nın tabiatını, sanayi yıkımından kurtarmaya çalışan bir aktivisttir. Politikacılar tarafından yönlendirilen sanayiciler, İzlanda arazileri için tehdit oluşturur, yaşananlar karşısında genç kadın alüminyum endüstrisine karşı savaş ilan eder. Sanayicilere karşı giriştiği bu mücadelede kısa sürede alüminyum endüstrisinin belası haline gelir, fabrikaların çalışmasını engellemek için her şeyi göze alır, ancak bu dönemde aldığı bir haber tüm hayatını değiştirir. Uzun süredir evlat edinmek için mücadele vermiştir ve sonunda beklediği yanıt gelir, bir kız çocuğu evlat edinmeye hak kazanan Halla, hayalleri arasına seçim yapmak zorunda kalır.